bugün seninle birlikte evet. çok güzel bir şey yapacağız. Yolda, her yerde başına bir şey gelirse ne yapman gerekiyor burada? Birinci kuralımız geliyor derin. Kaç bu sefer kafana yersin. ha. Okuldasın sırtında çanta var gibi düşün. Okula kaçak bir insan girmiş. Şimdi adam geliyor böyle yapıyor. Merhaba güzellik çantanı taşıyabilir miyim? Ha taşı. Ne taşı? Mal mısınız? sizce? 3, 2, 1, kayıt. Merhaba güzellik çantanı taşıyayım mı? Taşı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Lan bak dayağı yiyeceksin ha. Adamı ne yapıyorsun? Lan derin bak bayağı nasıl? Ağırlar. Adam... Merhaba bir dakika çanta taşıyabilir miyim? Taşın. Kaç sen ha? Oğlum mal mısın? Üçün, i̇kinci kural, kaçıncı kural Allah belanı vermesin. Alışveriş merkezi misin? Evet. Kıyafet reyonundasın, kıyafet seçiyorsun. Kıyafetlere bak, bura kıyafet. Şimdi var mı? Hanımefendi, size göre çok güzel bir ürünümüz var. İster misiniz? Hadi evet. İster misiniz hanımefendi? Ooo teşekkürler. Tamam. Ne? Ee, teşekkürler.